Artık bir devlog yapmanın zamanı geldi. Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün birlikte benim dün oturup biraz Unity öğreneyim diye başladığım projeyi ya ben bunu aslında bir şekilde çıkarsam mı diye dönüştürdüm. Daha sonra da ben bunun videosunu çekeyim hem ilerlememi kaydederim dediğim, kısaca insanların da devlog dediği developer günlükleri, yapımcı günlüklerine hoş geldiniz. Bugün elimizde harika bir oyun var. Muhteşem. Böyle bir şuraya geçip kameramı düzeltirsem, evet harika. Gördüğünüz gibi dün ben bir üç D proje başlattım. Pek bir olay yok hani. Dedim biraz hareket şeması falan çalışırım, bir şeyler çalışırım. Çok hızlı şekilde inşa ettiğimi fark edince dedim ki ben bunu neden bir oyuna dönüştürmüyorum ve bunun videosunu YouTube'a çekmiyorum ve iyi izlenme kazanmıyorum. Bu nedenle şimdi bunu inceleyeceğiz. Gördüğünüz gibi bir Unity projemiz var. Biraz ekranlar değişik gelebilir. Ben bunların hepsini anlatacağım zamanla size. Hatta böyle şey falan kullanmayı öğrendim. Epic Pen falan, böyle arada size çizimler yapacağım. Böyle şeyler yapacağım. İşte ekranı falan kapatacağım. Bir şeyler yapacağım. Çizeceğim. Şekil falan koyacağım. Diyeceğim ki o bu karedir diyeceğim. Size diyeceksiniz ki wow. Bu şekilde. Şimdi oyuna dönecek olursak. Oyunumuz bir F P S oyunu. Şöyle bir play diyeyim. Bir oyunu da görelim şurada. Gördüğünüz gibi birkaç tane şekil var. Bunları birazdan anlatacağım. Paytak Ahmetler var. Paytak Ahmetler bizi takip ediyor. Yapay zekası var. Ateş edebiliyoruz. Gördüğünüz gibi efekt çıkıyor. Silahımızın mermisi var. Şarjör değiştirme animasyonu yaptım. Tam göremiyorsunuz bu arada siz şu an şeyi ama şarjör değişiyor şu anda. Böyle slope'lardan çıkabiliyoruz, yükseltilerden. Karakter kendi şey yapıyor. Özellikle şu merdivenlerden falan gördüğünüz gibi küçük bir bobbing, yani böyle oynama efekti de oynuyor. O da çok hoş. Projenin ismi ne olur bilemiyorum. Aslında ben Sivas oyunu yapmak istiyorum ama malum Atom kardeş bir tane seri başlatıp iki video atıp bıraktığı için acaba yapsam çok mu insanlar konuşur diye şey yapamıyorum. Ama bilmiyorum. Project S diyelim. Olmadı silah oyununa dönüştürürüz. Bu Project S'ye hoş geldiniz şimdilik. E, burada neler var hemen onlardan bir bahsedeyim. Ekstra bilgilendirici, öğretici bir şeyler de yapmak istiyorum. Ben böyle her şeyde bir şey öğretmeye çalışıyorum, huyumdur. E, burada öncelikle ben şeyi kullandım. E, Pro Builder'ı kullandım. Ben isminde Pro vardır diye ücretli zannediyordum. Ücretsizmiş ve çok güzelmiş. İşte fakir psikolojisi. Onlarla inşa ettim buradaki her şeyi ve inanılmaz hızlı ve kolay inşa ettim. Yani nasıl çalıştığını öğrendikten sonra iki ya da üç dakika falan sürdü burayın komple yapımı, level'ın. Buradaki her şey Pro Builder'la yapılmış. Ee, Bunu göstereceğim. Daha sonra karakterin içerisinde karakter controller var. Karakter controller dediği şey bizim için Unity'nin önceden hazırlanmış olduğu böyle F P S oyunlarında veya daha harekete oturaklı T P S oyunlarında kullandığı sistemmiş. Rigid body ile yani fiziklerle yapılan hareketler de var. Fakat ben fiziklerde iyi olmadığım için anlayamıyorum bazı şeyleri. Bu karakter controller kendi başına gördüğünüz gibi çok güzel değerler veriyor. İşte karakterin yarıçapı nedir? Nasıl yükseklikten çıkabilir? Şu bu. Burada aşağıya indiğimiz zaman bir de player movement'ımız var. Bunu ben yazdım. Böyle açalım hatta. Burada ya yer çekimi, ee, hareket smoothluğu, zıplama gücü, koşma hızı, yürüme hızı gibi şeyler var. Çok karışık değil, basit bir kod dizini. Bunu bu arada kopyalamanıza gerek yok. Bunu zaten YouTube'da başka bir arkadaştan yaptım, İngilizce bir kanaldan. Çok öğretici oldu benim için de. Oldukça güzel bir şekilde, hatta kusursuz bir şekilde çalışan bir F P S movement'ı o. Tabii bir de karakterin e, yürümesi için, bakması için pardon bir şey var. O da oldukça kolay. üç beş satırlık bir şey. Daha sonra karakterin içinde başka bir script yok. Karakterin altında silah script'i var. Silah script'inde güzel olan şey, şeyleri öğrendim. Çok faydalı bir şekilde. Bunları öğreteceğim hep ileride. Otomatik veya direkt e, normal pistol tarzı silah yapma ve Unity Events dediğimiz birden fazla başka başka eventleri hiçbir sıkıntı olmadan birbirine bağlayabilme. Mesela ateş ettiğinde e, bağlı ol, olan shoot eventi burada değil aslında, damage gun'da, ama buradan direkt çekip çalıştırabiliyor falan. Bunları öğrendim. İşte reload'ları falan kendim yazdım bu kısmı. U I'da bir şey yok. U I Manager'da silahtaki şu şey referanslarını, mermilerin referanslarını ayarladım. Entity de e, düşmanı temsil ediyor. Burada düşmanda önemli olan şey bir navmesh yaptım. Navmesh karaktere doğru geliyor ve her zaman ona doğru bakıyor. Bunları da ben biraz kendim yazdım. Burada A I kullandık biraz. Ekstra burada navigasyonda yürüyebileceği yerleri falan belirliyoruz. Navigasyonu hiç bilmiyorsanız arabadaki navigasyon gibi düşünebilirsiniz. İşte küçük bir efekt falan oluşturdum. Ee, hasar alınca şey olsun diye. Şöyle. Çok da be- beceremiyorum. Bunları da ben yaptım. Dün küp vardı sadece. Paytak Ahmetlerin Instagram'ı takip ederseniz orada görürsünüz yeni attığım şeyleri. Oraya yüklüyorum. Bir kare yaptım. Bir arkadaş da demiş ki abi niye küp var, bir, bir şey yapsaydım. Ben de Paytak Ahmet'i oluşturdum. Henüz animasyonu yok ama ileride olabilir. Belki Paytak Ahmet komple de gidebilir. Bunu komple survival oyuna da çevirebilirim, emin değilim. Silahı da yine <laughs> Builder'da yaptım. Ne olur yardım edin. Ne olur bir tane <laughs> tasarımcı bana yazsın artık. Blender falan bilen. Bu ne ya? Çektiğimiz çileye bak. Sivas oyunu yapacağımız için hemen bir tünel koydum buraya. Aa, bir şey fark ettim. Burada burada kar yok. Hemen bir kar yapıyorum şu anda.
このジョルノ・ジョバーナにはゆジョルノ・ジョバー。
Evet arkadaşlar, tamamladım. Gördüğünüz gibi her şey hazır. Böyle oyunumuzu başlatalım. Böyle atmosferin gördüğünüz gibi karanlık. Kar yağıyor. Neredeyse Erzurum yani. Türkümüz var, kar sesimiz var. Ayak seslerimiz yok. Olsun. O da gelecek. Onlar da zaman içerisinde gelecek. Gördüğünüz gibi yaklaşık dört dakikada tamamladık Erzurum'u. Bir arkadaş bir milyon beş yüz bin T L kazanmış demiş. Görüyorum ve artırıyorum. Daha az çabayla daha çok kazanacağım. Bunu da buradan söylemek istiyorum. Evet arkadaşlar, ilk devlogun sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Proje Sivas devam edecek. Daha iyi bir şekilde, daha iyi yerlerde. Kendinize dikkat edin. Görüşmek üzere.